Erzincan Sol Sahil Sulama Birliği ve Sağ Sahil Altınada Sulama Birliklerinin birleştirilmesinin ardından göreve getirilen Eyüp Soylu sahadaki çalışmalarına devam ediyor. Soylu yapılan çalışmaları yerinde inceleyerek yapılan tüm işlerde işin başında bulunuyor. Yapılan çalışmaları değerlendiren köy muhtarları ve vatandaşlar verilen hizmetten memnun olduklarını ifade ettiler.
Sulama birliklerinde hizmet alıyordu. Daha önce de hiç çalışma yoktu. Bu yeni gelen başkanımız Allah bin defa razı olsun. Şu anda yollarımızı, kanallarımızı her türlü temizledi. Savacakları güzel zaman yaptı. Şu anda memnunuz başkanımızdan.
Şimdi bu atamadan, bu kayyum atamadan sonra yani başkanımızın Eyüp Bey'in gelişinden dolayı bu sene su sıkıntısı, yani sulamayla alakalı sıkıntı çekmedik. Kanallarımız temizlendi. Yani bayağı bir uğraş var yani, çalışıyor. Gerçekten çalışıyor. Memnunuz.
Çalışana Cenab-ı Allah razı olsun her zaman. Yani bir adam suistimal yaparsa kendim görevine, ben olsam kim olursa olsun hakkına hak. E şimdi adam çalışıyor, Allah razı olsun. Ama bunun onun hakkını himaye eden, efendime söyleyeyim hakkından gelmeyen de Allah'tan bulsun. Ne eder?
Çalışmalar çok güzel. Yeni başkanımız bizle ilgileniyor. Bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ama netice daha şu anda bir şey göremedik. Çünkü sezonun ortasında bir yerde geldi.
Evet.
Tamam mı?
Kısa bir süre oldu. 3 aylık bir süre.
3 aylık bir süre oldu. Bundan sonra başkanımızdan inşallah çok şeyler bekliyoruz. Kanallarımız kullanılamaz halde, atıl halinde. Kamıştan, ottan su yürümüyor.
Evet.
Başkanımızdan bu konuda çok şeyler bekliyoruz. İnşallah el birliğiyle bu işi çözeceğiz.
20 senedir yapılmayan işleri 3 ayın içinde yaptılar. Ne kanalı kaldı, ne drenaj kanalı kaldı, ne yolu kaldı, ne kumlaması kaldı. Görünmemiş bir hizmet görmeye başladık biz şimdi yeni birlik başkanından. Eskiden hiçbir hizmet görmedik. 2007'den beri arazimize su götüremiyoruz. Devamlı su parası ödüyoruz. İcralık olduk. Sıkıntılıydı eski, çok sıkıntılıydı.
Kanımızı emdi, sülük gibi. Eski kanımızı emdi. Yeniden de Allah razı olsun. Bunu bize Allah yolladı kardeş. Kanallar su patlaya patlaya gidiyor. Telefona çok kepçe gel, patla fart patlağı yapın. Her işimizi yap herif. Susuz kalmadık bu sene. Bu sene arazimiz su içti bunun hayrına. Kanallarımız yıkık. 16 seneden beri bize kanal yok, bize su parası alırlardı bu eski. Bundan Allah razı olsun. Hizmet yoktu onda. Bunda var abi.
Ben Büyük Katahan Köyü Muhtarı Ahmet Taşpolat. Biz 20 yıldır birliklerin içerisindeydik. Şimdiye kadar böyle bir güzel hizmet görmedik.
Başkanımıza teşekkür ederiz Eyüp Bey'e. Saygılar sunuyoruz. Kendisine büyük minnettar oluyoruz. Bu arada tabii ki geçmişti 20 yılımız boşa gitmiş. Bizim verdiğimiz paralar hep boşa gitmiş demek ki. Bir metre ne kanal ne yol yapıldı. Şimdiye kadar Eyüp Başkan çok şükür bizim en azından şu anda Büyük Kadağan köyünde yani ölçmedim ama kendi tahminlerime göre 7-8 kilometreye yakın bir yol kumlaması yaptı. Yollarımızı düzeltti. Sulama kanallarımızı tamiratını yaptı. Çok şükür şu anda su ihtiyacımız yoktur. Suyumuz bol bol akıyor. 1957'de yapılan kanallarımız şu anda ebadı dolduğu halde 55 yılı geçti. İşletmeye 1964'lerde açıldı. 63'lerde hatta. Odur budur biz su suvaramıyoruz. Ama şu anda Eyüp Başkan geldi, kanallarımızı temizledi, onarımını yaptı. Şu anda suyumuz da akıyor, yolumuz da yapıldı. Kendisine büyük teşekkür, çok çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Hizmetlerinde başarılar diliyorum.
Başkandan memnunuz, sağ olsun. Hani bir sıkıntımız yok. Bu sene rahat ettik. Hani kayyum atamasından memnunuz. Ha.
Erzincan Küçükadağan Köyü Muhtarı Adnan Bayın. Yani kanallarımız zaten tahribata uğramış, ömrünü bitirmiş sulama kanalları. Yani buna devletin el atması lazım. Yani bunun sulama birliğinin yapacağı bir iş değil. Ha, bundan sonraki kayyum beyin de şu anki çalışmaları yerinde, iyi. Sulamada biz herhangi yani bir sıkıntımız yoktur.
Yol var, izliyorum ben başkanı internetten. Şu anda memnunuz.
Köyümüze. Başkanımıza bu konuda çok teşekkür ederim. Yani yaptığı çalışmalardan dolayı hizmetler yapıyor, yollarımızı yapıyor, kumluyorlar. Sağ olsunlar. Yani bu gidiş çok iyi. Böyle giderse çok iyi. Yollar dolayısıyla. Çünkü kamu komşuyla kötü oluyorduk. Yollarımız, kanallarımız iyi değildi.
Erol konuşuyor abi.
Şu anda işte iyiye gidiyor.
Şimdiki başkan iyi çalışmaları var. Ama bunun arkasında devlet var. Eski başkanın arkasında gücü yoktu. Vatandaştan para alamıyordu, çalışıyordu. Yani eski başkanlar da çalıştılar. Ama gücü nispetinde çalıştı.
İsmail Keleş benim adım. Mertekli Köy muhtarıyım. Sulama Birliği ile ilgili tek söyleyeceğim şey uzun yıllardır yapılmayan işte birikmiş bir sürü iş vardı.
Eyüp Başkanımızın göreve başlamasıyla muhtarları ilk etapta bir araya toplayıp işte bölgenin sorunlarını dinledi. Kesin ve kesin kararlı. Yani müracaat edeceğini, isteyeceğim ve gelip yapacağım dedi, taahhüt etti. Ve biz gördüğümüz kadarıyla taahhütlerin hepsini yerine getirmeye çalışıyor elinden geldiği kadarıyla. Bazen gece saat 10'da da gördük, 8'de gördük, sabah erkenden de gördük. Kendisine teşekkür ediyorum. Devlet büyüklerimize teşekkür ederim. Eyüp abiye güveniyoruz, kendisini çok seviyoruz. Diyeceğim bu kadar.
20 yılın öncesi devlet su işlerinde iken her şey normal, kendi seyrinde gidiyordu. Devlet su işleri bıraktı, Sol Sahil adında bir kuruluş oldu. 20 yıl ne bizim kanallar temizlendi, ne bizim kanalların bozuk yerleri yapıldı. Şu anda kim gelirse gelsin bizim kanallarda beton diye bir şey yok. Bulamaz. Ta ki 3 ay, 4 ay yaklaşık zannedersem 3-4 ay oldu bir kayyum atandı. Kayyum atanana kadar benim 3 dönümlük bir tarlam var, ben oraya su getiremedim. Paramla suluydum, traktörle kanaldan su çekiyorduk, suluyorduk. Artı bizden para alıyorlardı. Yani sol sahil bizden yine de para alıyor. Ben kendi emeğimle harcadığım, yaktığım mazotuna tarlamı suluyorum, bir de devlete para ödüyordum. Şu anda bizim kanalların hiçbirinden su gelmeyen kanalımız kalmadı. Artı sağ olsun şu andaki başkanımız bizim kanalların haricinde ana sulama karlarımız var bizim. Büyük. Mesela Ada Kargı diye bir kargımız var bizim. Yıllardır temizlenmemişler. Sağ olsun orayı böyle bir gelen yeni başkanımız temizledi. Oradan da gürül gürül suyu bağladığın zaman tarlanı suvarma çok rahat suvarırsın. Başkan bizim bura kırık, bizim buraya su gelmiyor, bizim bura temizlenmedi dediğin zaman bir bilemedin 2 gün sonra makineyi gönderiyor vatandaş. Ben istemiyorsan sen yapmamı, sen yap, ben sana yardımcı olurum. Allah bin defa razı olsun. Yani bundan iyi bir başkan şu ana kadar olmadı. Bundan önceki bir başkanımız vardı sağ olsun. Ne yüzünü görerdik, ne bir hizmetini görürdük.
Yani çok güzel, 10 numara iş oluyor. En azından sulama yapmak istediğimiz zaman suyumuz gayet düzgün bir şekilde geliyor şu an. Sonra bu drenaj kanallarının açılması gayet yerinde bir karar. Yani olması gereken, yıllar önce olması gereken bir şeydi.
Nihayet şu an yapılıyor.
Göre 15 yıldır hiç el vurulmayan drenaj kanallarının şu an Mahmutlu Köyü'nde tüm drenaj kanallarının hemen hemen %80'i temizlendi. Ve drenajlardaki o arazideki verimsiz olan topraklar verimli hale getirilmesi için büyük bir çalışma gerçekleşti. Bir de bu sene aynı kanal, aynı Fırat olmasına rağmen hiç su sıkıntısı yaşatmadı bize. Biz çok memnunuz yeni yönetimden. Allah razı olsun diyorum.
Ben Erzincan Merkez Balibey Köyü muhtarıyım. Eski dönemle şimdiki dönemi kıyasladığımız zaman 20 yıl boyuna Altınada Sulama Birliği'ndeki yönetimlerimiz yapmış olduğu icraatlarla hiç vatandaşa bir hizmet vermemektedir. Ve bu yıl içerisinde devredilen sulama birlikleri yeni gelen başkanımız daha ilk başındayken vatandaşları mesela Erzincan'ın ada sulaması dedikleri yer Mahmutlu, Balibey, Gülüce bu bölgelerde drenaj suyunun yüksek oluşundan dolayı arazilerde bayağı bir çoraklaşma oluştu ve şu anda bu drenaj kanallarındaki temizlikler hemen hemen bitmek üzere. Yani başkanımızın yapmış olduğu icraatlarından en büyük icraatlarından biri budur. Sulamalarda mesela arazi yazımlarında çok kayırmacılıklar oluyordu, yandaşçılıklar oluyordu. Bu da ortadan kalktı. Herkes suladığı yerin parasını ödeyecek. Ve ona ödedikten sonra hizmet alma akabinde vatandaş ödediği paranın hizmetini de almak mümkünatı doğdu. Şimdi mesela DSİ kanallarının üzerinde sulama ağaçlarının dikili olduğu yerlerde kanallarda bayağı büyük tahribatlar oluştu ve bunlar temizlenmeye başlandı. Yani inşallah ileriye dönük yapılacak işlerde başkanımızın bu işlerden daha başarılı olacağını emin olarak vatandaşa daha hizmet verileceğini inanıyorum.